YouTube Türkiye'nin Beklenen Para Koleksiyonu kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün birlikte yabancı madeni para koleksiyonumdan bin sekiz yüz altmış iki yılı basımı Fransa iki sentim madeni paramızı inceleyeceğiz. Haydi başlayalım. Paranın ön yüzünü incelediğimizde merkezde İmparator üçüncü Napolyon'un portresinin işlendiğini görüyoruz. Portrenin hemen altında bar kelimesi yazılmış. Bu da bize paranın tasarımcısını gösteriyor. Üst kısımda İmparator üçüncü Napolyon yazılmış. Alt tarafında da paranın basım yılı olan bin sekiz yüz altmış iki yılını görüyoruz. Basım yılının sol ve sağ tarafında simgeler işlenmiş. Sol taraftaki simge bir halkalı çapa. Bu da baş oymacı Albert Bar'ın simgesi. Sağ taraftaki de bir çapraz yonca. Bu da darphane müdürü Henri Delbec'in simgesi. Paranın arka yüzünü de inceleyelim. Arka yüzünü incelediğimizde merkezde İmparatorluk Kartalı'nın işlendiğini görüyoruz. Kartalın alt kısmında ikili B harfi simgesi mevcut. Bu simge de bize paranın basıldığı darphaneyi, yani Strasbourg darphanesini gösteriyor. Eğer paranın üzerinde A harfi varsa bu paranın Paris darphanesinde basıldığını, K harfi varsa da Bordeaux darphanesinde basıldığını gösterir. Üst kısımda Fransa İmparatorluğu, alt kısımda da paranın nominal değeri olan iki sentim yazılmış. Kenar kısmını incelediğimizde de düz kesim olarak basıldığını görüyoruz. Zaten oldukça ince bir para. Kalınlığı sıfır nokta dokuz milimetre, ağırlığı iki gram, çapı da yirmi milimetredir. Kullanılan malzeme de bronzdur. bin sekiz yüz altmış iki yılında bu paradan Strasbourg Darphanesi'nde iki milyon sekiz yüz yedi bin adet basılmıştır. Elimizdeki örneği çok çok temiz kondisyonda ve bu haliyle değeri ortalama iki yüz lira civarındadır. Videoyu bitirmeden önce bu paralardaki baskı farklarından da biraz bahsedelim. İlk farklılık büstün uç kısmının tarih üzerinde hangi rakama denk geldiği ile ilgili. Bazı paralarda büstün uç kısmı bir rakamına denk gelirken bazılarında da büstün uç kısmı sekiz rakamına denk gelmiş. Gördüğünüz gibi elimizdeki parada büstün uç kısmı sekiz rakamına denk geliyor. Diğer bir baskı farkı da Strasbourg darphane işaretinin boyutu ile ilgili. Bazılarında bu simge büyük basılmışken bazılarında da küçük basılmış. Elimizdeki parada simge büyük basılmış. Böylece videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayınız. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.